Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N'ye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde harika harika bir soru, harika ötesi bir yorum. Arkadaşlar bu soruları çoğunuz mutlak değer bilgisinden önce artı eksi dışarı çıkarıyor, sağa sola öteliyor ama arkadaşlar bakın hiçbirini yapmayacağız. Ben bu soruyu arkadaşlar tamamen yorumumla yapacağım. Sizlerin de bu yorumu kapmasını istiyorum. Gerçekten harika bir yorum. Bu soruyu yapan zaten arkadaşlar fonksiyon grafiği yorum sorularını kaçırmaz. Hemen yapacağım. Bakın fx eşittir mutlak değer içerisinde mutlak değer x artı dört eksi altı mutlak değer fonksiyon grafiği y eşittir k artı iki doğrusunu dört farklı noktada kesişmektedir. Yani arkadaşlar y eşittir k artı iki doğrusu şu fonksiyon grafiği ile dört farklı noktada kesişiyormuş. Buna göre k'nın alacağı tam sayı değerlerinin çarpımı nedir diyor. Arkadaşlar bakın çok önemli, aşırı önemli ve Ö S Y M arkadaşlar bu tarz soruları çok soruyor fonksiyonda. Zaten bu soruyu çözen arkadaşlar ben inanıyorum fonksiyondan soru kaçırmaz. Şimdi ben öncelikle şöyle yapıyorum. Bakın içeride küçük bir mutlak değer var. Ben önce şöyle yapıyorum. Y eşittir, gelin siz de y eşittir x artı dördün grafiğini çizelim. Zaten bunu hepiniz arkadaşlar iki saniyede çizersiniz. Şöyle adım adım gideceğim. Küçük küçük yapacağım arkadaşlar. Bakın siz de çok iyi dinleyin. Hemen şöyle yapıyorum. X yerine sıfır verdiğimde y'yi dörtte keser. Y yerine sıfır yazdığımda, değil mi? Y yerine sıfır yazdığımda x'i arkadaşlar eksi dörtte keser. Yani şöyle bir grafik. Bakın y eşittir x artı dördün grafiği bu hocam. Hemen renkli yazalım şöyle. Peki arkadaşlar bu y eşittir x artı dördün grafiği. Ama bana y eşittir x artı dördün grafiğini sormuyor. Neyi soruyor sevgili dostlar? Mutlak değerini soruyor. Adım adım gideceğim. Şimdi hemen bunun altına mutlak değerini çizelim. Siz de hemen bu yorumları kapın. X, Y. Arkadaşlar mutlak değer deyince ne yapıyorduk? Eksi taraf, x eksenin altında kalan şu eksi tarafları almıyorduk. Bunu ne yapıyorduk? Yukarıya doğru simetriğini alıyorduk. Yani benim grafiğim aslında şu. Onu da renkli yapalım. Hemen şöyle geliyor. Bakın eksi dörtte sıfır oluyor. Şu alt tarafın x eksene göre simetriğini alıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şu. İşte bu benim neyim? Bu benim neyim? Y eşittir x artı dört mutlak değerinin grafiği. Adım adım gidiyorum. Sola doğru gideceğim. Bunu aklınızda unutmayın. Sonra bana ne diyor? Arkadaşlar mutlak değer x artı dördü bakın altı birim aşağı öteleyin. Arkadaşlar bunu altı birim aşağı öteleyeceğim. Hemen şuraya geliyorum. altı birim aşağı öteliyorum. Yine şekli çizeceğim. Adım adım takip edin. Hop şöyle. Şöyle burası x, burası y. Bunu altı birim aşağı ötelemek demek. Arkadaşlar bakın şurası da dörttü, unutmayalım. Bunu altı birim aşağı indirelim demek. Şu dört nereye gelecek? Eksi ikiye. Şu dört eksi ikiye geldi. Şimdi şu eksi dört de arkadaşlar şu nereye geldi? Eksi altıya, artık eksi altıda olacak. Şöyle eksi altı. Yani şurası. Arkadaşlar nasıl geçecek? Yani şöyle geçecek. Bakın şöyle geliyor. Şekil yine aynı. Şekil değişmiyor. Hemen renkli kalemimi alalım. Şöyle geliyor.
Bakın şöyle geliyor. Sonra ne yapıyor? Şuraya doğru gidiyor. İşte bu birim, bu altı birim aşağı ötelenmiş hali. Yani burası arkadaşlar, şurası eksi dörttü. Bakın şurası eksi altı aşağı doğru. Ama bana bunu da sormuyor. Bunun ne diyor arkadaşlar? Mutlak değerini alın. Peki ben bunun mutlak değerini nasıl alırım? Arkadaşlar bu normalde benim neyim? Bakın mutlak değer x artı dört eksi altımın grafiği yazalım isterseniz şöyle. Mutlak değer x artı dört eksi altının grafiği. Şimdi sevgili dostlar burada bunun da mutlak değerini alın diyor. Bunun mutlak değerini almak demek arkadaşlar hiç korkmayın. Bakın şurası kalıyor. Buraya hiç dokunmuyorsunuz. Aşağıda kalan eksi olanlar, eksi olan kısım burası değil mi? Bunun x eksenine göre simetriğini alacağız. Arkadaşlar bunu şöyle uzatalım y'yi. O zaman ben bunu direkt otomatikman yukarı alacağım. Bakın şu eksiler olmaması lazım. Onlar nerede olacak? Yukarı. Yukarıda olacak. Hemen şöyle yapıyorum. Arkadaşlar şuraya geliyorum. İşte benim grafiğim bu. Sevgili dostlar benim en son, yani şuna mutlak değer koyarsam, mutlak değer koyarsam benim grafiğim şurası eksi dört, şurası altı oldu. Çünkü burası bakın eksi altı idi, burası artık altı oldu. altı oldu. Burası eksi iki idi, şurası iki oldu. Yani benim grafiğim şöyle koyu yapalım. Artık en son baz alacağım grafik şekil şu arkadaşlar. Bakın şu benim ana grafiğim artık. İşte burası. Şöyle gitsin arkadaşlar. Şöyle gitsin. Şimdi harikayız. Şurası da altı. Peki şurası kaç arkadaşlar? Şurası kaç? Arkadaşlar orası kaç biliyor musunuz? Normalde bakın bu birinci dereceden doğrusal bir fonksiyon. Eğimi bir. Arkadaşlar şurası altı olduğuna göre şurası da altı olması lazım. O zaman şuranın eksi on olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Eksi onu burada yerine koyun. sıfır olduğunu görürsünüz. Yani x eksenine arkadaşlar x eksenine y'si ne olacaktı? sıfır olacaktı. Peki burası kaç? Arkadaşlar yine burası altı. Burası altı olması lazım. Burası eksi dört ise burası iki olmalı. Şu noktayı da bulduk. Bakın burayı da yine aynı şekilde ikiyi alın burada yerine koyun. Sıfırladığını görürsünüz. Şimdi benden istediği şey arkadaşlar şu beyaz olan fonksiyon var ya. Bunu y eşittir k artı iki doğrusu dört farklı noktada kesiyor. Bunu nasıl yapar arkadaşlar? Bunu nasıl gerçekleştirir? Burası önemli bizim için. Sevgili dostlar bakın şunu şöyle uzatalım. Eksi x burası. Eğer y eşittir k artı iki doğrusu tam şuradan geçiyorsa, y eşittir k artı iki doğrusu tam buradan ge- geçiyorsa arkadaşlar bakın fonksiyonu iki noktada keser. Olmadı. Benden ne diyor? dört farklı noktadan kesmesini istiyor. dört farklı. E peki arkadaşlar tam şunu biraz yukarı uzatayım şöyle. Şöyle. Eğer tam şuradan geçiyorsa bakın şöyle bir doğru geçiyorsa şunu da uzatalım. Bakın oradan geçiyorsa kaç noktada keser? bir, iki, üç. üç noktada keser, olmadı. He, demek ki arkadaşlar nereden kesmesi lazım? Bakın şuralardan sıfırla sevgili dostlar sıfırla altı arasında. Bakın sıfırla altı arasında istediğiniz kadar doğru çizin. Bakın çizelim. Kaç noktada kesiyor? bir, iki, üç, dört. Yani benim çizeceğim şu y eşittir k artı iki doğrusu arkadaşlar şu aralıkta olmalı. İstediğiniz kadar çizebilirsiniz. Bakın hep dört noktada kesiyor. Görüyor musunuz?
O zaman yapmam gereken son hamle şu. Benim sıfır ile altı arasına k artı iki doğrusunu, yani k artı ikiyi koymam lazım. Şöyle yazmam lazım. Bunu buraya atın. Eksi iki küçük k küçük dört. Eksi iki ile dört arasındaki tam sayılar neler arkadaşlar? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Bunların çarpımını soruyor. O zaman ne olur? Cevap sıfır olur. Arkadaşlar gerçekten bakın adım adım fonksiyonu, grafiği yorumladım. Yani siz de bunu belki bir artılı bir eksili çıkarabilirsiniz ama o kadar çok karışık ki sizin grafik yorumlamayı öğrenmeniz lazım. Bakın önce y eşittir x artı dördü çizdim. Sonra bunun mutlağını çizdim. Mutlak olunca eksiler yukarı çıkıyordu gördüğünüz gibi. Sonra bundan altı birim aşağı öteledim. Bunu önce altı birim aşağı öteledim, buraya geldi. Sonra bunun bir daha mutlağını aldım. Bakın ana fonksiyonum oluştu. Sonra dedim ki acaba y eşittir k artı iki doğrusu nereden çizersem bunu dört noktada keser dedim. Bakın tamamen arkadaşlar tamamen sıfır ile altı arasında y eşittir k artı ikiyi çizdiğinizde her defasında dört tane, bakın dört tane kesişim gerçekleşmekte. Sevgili dostlar bakın bu grafik yorumunu öğrenin. Kendinize iyi bakın. Kanalımı tüm arkadaşlarınıza söyleyin. Hakan Hoca kaçar.